Başarının Formülü bölümüne bir kez daha hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuzun koltuğunda iki tane karpuz yok. Bir koltukta beş karpuz nasıl oluyormuş şimdi kendisinden dinleyeceğiz. Konuğumuzun ismi Adnan Dalgakıran. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adnan Bey, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde İcra Kurulu'nda. Aynı zamanda Makine İhracatçılar Birliği Başkanı ve Sanayi Odası'nda da meclis üyesi. Şimdi bu kadar şeyi nasıl yapıyordan sonra biz aslında nasıl girişimci olduğunu öğrenmek istiyoruz. Efendim, bu hikaye nasıl başladı?
Bu hikaye benim babam Kastamonu'nun İnebolu ilçesinden göç ederek İstanbul'a geliyor ve burada meslek ediniyor, tornacılığı ve Perşembe Pazarı'nda küçük bir atölyesi var, 30 metrekarelik bir yer o zamanlar ve Türk makine sektörünün de doğduğu yer Perşembe Pazarı'dır, İstanbul'un Perşembe Pazarı çok meşhur.
Doğru, doğru. O zaman girişimci olan babamız aslında.
Tabii oradan başlıyor.
Evet.
Ben ama 10 yaşımdan beri torna tezgahların başında yetişerek mühendis oldum.
Evet. Çekirdekten yetişme dediğimiz sanatkar.
Evet, hem okurken hem de
Hı hı.
babam o konuda disiplinliydi. O zamanlar çok kızardım, kaçardım filan ama neticede tezgahların başında yetişmekten daha öte bir durum var. Oradaki insanlarla haşır neşir olmak, 15 yaşındasınız ve Türkiye'nin o sanat dediğimiz o konuda en uzman ve en renkli insanlarıyla berabersiniz.
Evet.
Oradan çok şey öğrendim. Gerçekten benim için en büyük üniversite orası olmuştur gerçekten.
Ama şimdi 15 yaşındayken, bizi seyreden inşallah 15 yaşında gençler de vardır ekranların başında. Hep böyle eziyetmiş gibi gelir değil mi?
Tabii kesinlikle.
Babanın yanında olmak, babanın işini yapıyor olmak.
Kesinlikle. Evet.
Sokakta insanlar top oynuyorlar, sokakta başka şeyler var.
Evet. Hı hı hı.
Arkadaşlar sizi bekliyor bir taraflarda.
Hı hı hı.
Ama siz babanın dizinin dibindesiniz. Ne zaman bunun kıymeti biliniyor?
Şöyle ne zaman biliniyor? İşte üniversite okudum, mühendis oldum, askere gittim, geldim. Ve babamın 100 metrekare bir atölyesi vardı. Orada bir pazarlık ettik ve ben başına geçtim. Kardeşim de vardı. 5-6 kişi de çalışan vardı. Orada hayallerimiz vardı. Oturduk, konuştuk. Babam bana dedi ki çok hayalcisin dedi. Fazla onun için dedi korkuyorum sana bu atölyeyi teslim etmekten filan. Ama o zaman onun çok daha ötesi, benim bile hayal etmediğim noktalara doğru gidebiliyor, gittik Allah'a şükür.
Ama o hayaller gerçek oldu.
Tabii burada kişinin kendi hikayesini yazması önemli. Ben hep şunu söylerim. Zaman zaman geçenlerde de Sabancı Üniversitesi'nden talebe arkadaşlar geldi. Pek çok üniversitelerden geliyorlar, beraber yemek yiyoruz.
Onlara bu simyacı iyi okumalarını tavsiye ediyorum.
Aa, evet. Evet.
Herkesin bu dünyada kendi hikayesi var.
Doğru. Her girişimcinin tabii.
Evet, her girişimcinin de mutlaka kendi hikayesi.
Tabii.
Hele 21. yüzyıl öyle bir yüzyıl ki kendi hikayesi olmayanın ciddi başarılar elde etmesi hemen hemen mümkün olmayacaktır. Yani.
Doğru.
Geriye dönüp de baktığınız zaman bu hikayeyi ben yazdım diyebilirsiniz. Ya da geriye dönüp baktığınız zaman birisi yazdı ben de oynadım diyebilirsiniz.
Evet. Evet, doğru.
Ben her zaman hayatta başkasının yazdığı senaryoları oynamayı reddeden bir kişiliğe sahibim.
Ama o zaten yapınızda var yani liderlik zaten yapınızda var.
<laughs> Evet.
İhracatta da birincisiniz herhalde değil mi? Makine ihracatında.
Evet. Evet. Makine ihracatında da yaklaşık olarak 50 ülkeye ihracat yapıyor. 7 ülkede de kendi şirketimiz var. Teknoloji üreten bir şirketin diğer ülkelerde, Almanya'da, İngiltere'de, Rusya'da kendi şirketlerini kurarak var olması, o da ciddi bir cesaret gibi görünse de.
Evet. <laughs> Demeyin şimdi.
<laughs> Şimdi burada şöyle bir şey var.
<laughs>
Bir yanılgı var insanlarda genelde.
Evet.
İnsanlar genelde kolay olan yolu seçmeye çalışıyorlar. Aslında kolay olan zor.
Kolay olan zordur.
Zuhal Hanım, kolayın orada öyle bir kuyruk var ki.
Doğru.
O kadar taliplisi var ki.
O kadar tabii çok rekabet var orada.
<laughs> O korkunç bir yer.
Evet.
Yani kolay.
Zor olan kısımda arena boş.
Kesinlikle.
<laughs> Kesin.
Orası boş bir alan.
Doğru.
Yani cesaret edemiyor. Demek ki girişimciliğin en önemli unsurlarından biri de cesaret.
Böyle cesur olmak lazım tabii.
Evet. Tabii. Yani bilgiye sahip olacaksınız ama etrafta da görüyorsunuzdur. Çok bilgili insanlar var ama bakıyorsunuz başarı noktasında zayıflar. Çünkü bilgi harekete geçmiyorlar. Eğer harekete geçmiyorsanız o bilgi hiçbir işe yaramıyor demektir.
O bilginin girişimci olabilme tetiği yok demek ki.
Tabii. Yani onun için pek çok unsurun bir araya gelmesi.
Bu çok önemli tabii.
Ha, tek bir yol mu var? Hayatta hiçbir şeyde tek bir yol yok. Onun için tabii ki farklı yolları öğrenmek çok güzel ama kendi yolunu oluşturmak hepsinden daha önemli. Çünkü fark yaratmak üzerine kurulu, hele 21.
Daha önemli.
yüzyıl buna kurulu, fark yaratmak üzere kuruluysa burada sizin kendi hikayenizin var olması gerekiyor.
Doğru. Farklılık yaratabilmek adına en azından.
Tabii tabii.
Doğru. Hobileriniz var. Ben bazen sizi şapkayla görüyorum. Aslında sizi ben ilk kez şapkasız görüyorum.
Evet.
<laughs> Şapkayla sahilde falan görüyorum.
Hı.
İlginç hobileriniz var.
Evet.
Onları paylaşmak ister misiniz?
Şimdi denizi seviyorum. Soyadımdan belli. Denizci bir aileden geliyorum aslında.
Evet. <laughs>
Onun için babamı da deniz tuttuğu için herhalde gelmiş İstanbul'a. Bir teknem var. Onunla çok haşır neşir oluyorum. Ama çocukluğumdan beri en büyük hobim satrançtır benim.
Evet.
Satranç oynamayı çok seviyorum. Belki her gün mutlaka bir 20 dakika, 25 dakika hiç kimse yoksa elektronik satrancımla mutlaka oynarım.
Zaman ayırıyorsunuz.
Tabii tabii kesinlikle.
Beyin sporlarına giriyor zaten tabii.
Evet, evet, evet.
Dinç kalmayı, dinamik kalmayı, hızlı düşünmeyi belki de stratejiler geliştirmeyi işinizde değil mi tabii?
Kesinlikle. Şimdi o konu çok önemli. Bunu da söylemek istiyorum burada. Zeka doğuştan gelen bir şeydir ama geliştirilebilen bir özelliktir. Yani siz onu kullanmadığınız zaman körelir. Kullandığınız zaman da, işlediğiniz zaman da çok çok geliştiğini görebilirsiniz. Sabit bir şey.
İnsan bedeni aynı, her şeyimizde aynıyız değil mi? Çalışmadığımız takdirde, işte spor yapmadığımız takdirde hantal, yağlı bir vücuda sahip oluyoruz.
Kesinlikle.
Kaslar gelişmesi için bir yerlerde spor yapmamız lazım.
Kesinlikle.
Beyin için de bunlar geçerli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tabii düşünceler için geçerli. Doğru.
Kesinlikle.
Şimdi önümüzde çok ciddi bir kriz var.
Evet.
Bunu sormayayım, sormayayım diyorum ama bunu sorayım. Ne yapalım biz bu krizde? Ya da ne yapmayalım?
Şöyle söyleyeyim. Aslında her zorluk bir de fırsattır aynı zamanda.
Doğru.
Krizi, buna ben kriz demiyorum. Eğer kapitalizmi biraz biliyorsak, kapitalizmin böyle kalp şeklinde daralıp, evet, daralıp genişleyen bir sistem olduğunu çok iyi bilmemiz lazım.
Spazmlar olduğunu bilmemiz lazım.
Bunu bu yıl yaşayacağız. 10 yıl sonra da yine başka bir şey yaşayacağız.
Kaçış yok.
Bu daraldığı dönemlerde de zayıf olanları temizler sistem açıkçası. Nedir zayıflıklar? Finansal zayıflık, ölçek ekonomisinde olmamanın getirdiği zayıflık, kalitesizlik gibi pek çok unsuru sayabiliriz.
Tabii.
Yani bir şirketi yönetmek ve ona stratejileri oluşturmak ciddi bir iştir. Ama bütün bunlardan yoksun gelişigüzel hareket eden bir mekanizma şeklinde yönetiyorsanız, işte o kapitalizmin o daralma dönemlerinde siz oyunun dışında kalabilirsiniz.
Kalırsınız tabii, doğru.
Bunun Türkiye'ye olan etkisinin fazla olmasının da daha başka bir sebebi var. Baktığınız zaman işte ilk 3 ayda %13.8'lik bir küçülme var. Türkiye emek yoğun sektörlerden katma değere geçiş sürecinde yakalandı bu krize.
Bir sancı dönemi zaten yaşıyordu tabii.
Sancılar. Zaten bu daralma dönemi olmasaydı Türkiye'de bu olacaktı.
Evet.
Bundan kaynaklanan sebeplerden dolayı da daha ağır hissediyoruz. Ama şundan emin olalım ki Türkiye bu krizden 2010 ve 11'de daha karlı çıkacak.
İlla ki diyoruz. Ve inşallah diyoruz.
Kesinlikle yani. Buna inanıyorum. Evet.
Yüreğimiz sizinle, dualarımız sizinle ve bizimle tabii sanayici olarak inşallah.
Evet. Evet, hep beraber.
Biz geldiğiniz ve katma değer sağladığınız için programımıza çok teşekkür ediyoruz. Fikirlerinizi paylaştığınız için ve çok iyi bir örnek olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve diyoruz ki gördüğünüz gibi babanızın atölyesine zorla götürülebilirsiniz. Babanızın dizinin dibinde zorla oturtulabilirsiniz. Ama bir gün gelir ki İhracatta birinci olursunuz. Meclislerde yeriniz olur, sanayide yeriniz olur, söz sahibi olursunuz ve birileri sizin ayak izlerinizi takip eder. Bizden ayrılmayınız. Haftaya görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.